Ya Şevkat dün akşam öyle bir şey söyledi ki bana, bu yangını falan unuttum ben, gitti yani.
Esin, sen dün akşam neredeyse ölüyordun. Yani Şevkat ne söylemiş olabilir ki senin böyle aklını başından alsın? Ya böyle romantik bir yemekten bahsediyor gibisin. Benim aklıma geldikçe ben hala kötü oluyorum.
Evet, çok kötü bir geceydi ama bence yine de çok romantik. Ya düşünsenize, böyle alevlerin içerisinden kahraman gibi Esin'i kurtardı.
Öyle de o gelmeseydi neler olacağını düşünmek bile istemiyorum.
Söylesene ne dedi Şevkat?
Dedi ki öyle hemen gitmek yok. Beraber yaşayacağımız daha çok şey var.
Oo.
Şevkat'in bir tarafı çok duygusal. Canım ya, baksana nasıl korkmuş o da.
Evet. Ama öyle deyince ben de kendi kendime dedim ki yani biz bu evlilik falan gündemde de hiç böyle el ele kol kola beraber baş başa bir şey yaşayamadık. Varsa yoksa hep bir kalabalık, hep bir olay, hep bir gürültü bir şey.
Nasıl yani? Siz Şevkat'le el ele tutuşup böyle sarmaş dolaş olmadınız mı?
Ya olduk tabii de bir kere iki kere. Onun dışında hep bir olay, hep bir karmaşa.
Yani alevlerin içine girdi, seni o alevlerin içinden çıkardı. Sonra sen ayağım kırıldı numarası yaptığında seni oradan oraya taşıdı. Ya demek ki sizin böyle standart ötesi bir romantizm anlayışınız olacak.
Ya evet ama ben de istiyorum ki işte böyle baş başa, herkesten uzak, böyle biraz vakit geçirelim. Romantik bir iki an yaşayalım. Yani çok şey mi istiyorum? Bu benim hakkım değil mi ya?
Bu senin hakkın. İsteyebilirsin.
Kesinlikle haklı.
Evet, ben onu bunu anlamam. Evliliğin ön şartı yerine getirilecek.
Evet, evlilik öncesi gelin hamamı şart.
Gelin hamamı mı?
Ha?
Kızım flörtten bahsediyorum ya, flört. Basit düşün.
Sevgili arkadaşlar, şimdi benim müşteri az ya. Bu kahvenin ismine mi takılıp gelmiyorlar böyle Oslo Moslo? Böyle daha sofistike bir şeyler. Hani ben Viking'im ya, şey düşündüm. Vikingler çay ocağı nasıl olur?
Ha, olur, olur canım, olur. Her türlü olur, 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 olur.
İhsan! İhsan!
Heh.
Şimdi tabelacıya gidiyorsun. Diyorsun ki bu tabelaları kaça değiştirirsin? Hemen fırla.
Niye?
Fırla!
Şevkat, kardeşim geçmiş olsun, yine yangın çıkmış. Yani biz mahalle olarak pek sayamadık. Kaç oldu? Hat-trick falan oldu değil mi?
Vallahi yakamadı gitti bir türlü. Uğraşıyor bakalım, herhalde bir gün yakacak.
Yaktı yala daha ne yakacak oğlum?
Yok bu sayılmaz. Bu şimdi ufaktan başladı. Level atlaya atlaya gidiyor. Mumdan çıkmış yangından. Niye yakıyorsa mumu zıttı.
Mum ışığı romantiktir. Kadınlar romantizm sever.
Aman Niko Allah'ını seversen yemişim romantizmini ya. Neymiş romantizm neymiş ya? Mumla romantizm olsa laf. Kardeş bana bir çay ver, gözünü seveyim bir çay ver. Kurudum la.
Romantizm. Anamız babamız bizi için çünkü romantişerek doğurdu değil mi?
Yani romantik başka, romantizm başka. Şevkat aslında içten içe romantik ama romantizmi bilmiyor.
Öğret öyleyse. Yani biraz yol göster. Böyle minik minik imalarda bulunup yok da bakalım içinden ne çıkacak.
Mesela nelerden hoşlanıyorsun? Onlardan bahset ama çaktırmadan.
Yok vallahi hiç uğraşamam. Gideceğim pat diye söyleyeceğim.
Pat diye öyle.
Hı, pat diye. Flört et benimle diyeceğim.
Aa yok artık ya. Ne öyle yemek siparişi verir gibi.
Ne var canım? Kendisi her fırsatta ne kadar dobra olduğunu söylemiyor mu? Ben de gideceğim. Dobra dobra flört et benimle diyeceğim.
Öyle romantizm olur hiç.
Olur olur. Şevkat usulü, Esin soslu, yeni akım dobra romantizm.
Yok arkadaş ben bir an önce basacağım nikah. Böyle olmuyor. Sağ ol kardeş. Hani hiç olmazsa gözümün önünde durur yani. En azından kendine bir zarar vermesini önlerim falan ya.
Mantıklı.
Hatta hiç vakit kaybetmeyeceğim. Hemen şu an gidip söyleyeceğim.
Gideyim ben bunun kafa kağıdını isteyeyim de bari bir an önce işlemlere başlayayım. Öyle yapayım. Hadi kolay gelsin. Esin, seninle çok önemli bir şey konuşmam lazım.
Ben de sana önemli bir şey söylemeye geliyordum, pişti olduk.
Tamam, o zaman yazı tura atak.
Hiç gerek yok. Önce sen söyle, ben centilmenim.
Çok teşekkür ederim öncelikle. Hiç lafı uzatmadan kısacık söyleyeyim. Ya şimdi ben sana bir türlü evlenme teklif edemedim ya. Her seferinde bir mani çıktı.
Tamam biliyoruz, geç.
Ya diyeceğim öyle seremoniye falan çok gerek yok. Yani durumumuz ortada zaten. Gel biz direkt nikaha basalım ha.
Bu kadar mı?
Ha bu kadar. Seninkini alalım.
Flört isterim.
Buyur.
Önce flört sonra nikah.
Ne flört kızım, liseli miyiz biz ya?
Yahu adet yerini bulsun.
Adet yerini buldu zaten adet daha. Ne ben seni işte düğünden kaçırdım. Ondan sonra basacağız nikahı. Adet yerine ya. Eski koya yeni adet getirmenin alemi flört. Flört de neymiş ya? Flört neymiş? Türkçe bile değil Allah Allah.
Futbol Türkçe sanki, ayılıp bayılıyorsun ama.
Ya futbol Türkçe değil ama Beşiktaş Türkçe kızım. Benimki Beşiktaş aşkı. Kısaca Beşiktaş aşkı.
Maçlardan önce antrenmanlara gidiyorsun, totem yapıyorsun, taraftar kahvesine gidiyorsun. E bunlar hep flört işte.
Oo, sen daha evlenmeden bunların muhabbetini yapacaksan işimiz var. Bak futboluma karışacaksan önce imzayı atacaksın. Öyle hariçten gazel okumak yok hanımefendi.
Ya flört ya hiç.
Aha. Hala. Yüzeyir, fiber interneti bu hat üstünden geçirmeyi düşünüyorum.
Oo, Burak tribün olmuş ya. Esin gel biz bir dükkana gidelim baş başa konuşalım gel.
Allah Allah.
Nereye?
Ne güzel seyrediyorduk ki en güzel yerinde film koptu ha.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya biz de çıkardık ha.
Hiç uza bakayım abisi.
Tamam çıkıyorum ama kavga edecekseniz...
La fırla! Sevzek. Kusura bakma. Evet şimdi konuşabilirsin.
Ya flört ya hiç.
Ya ne romantizmi ne flörtü Esin, Allah'ını seversin. Bak evli insanlar ne yapıyor? Balayına gidiyorlar değil mi? Biz de onlar gibi yapalım. Avrupa'ya gidelim. Mesela Floransa'ya gidelim. Güzel müzeleri gezelim. Oradan güzel maskeler alalım. Efendim Venedik'e gidelim. Orada gondola bineriz. İspanya'ya gidelim. Orada çok güzel flamenko gösterileri varmış. Onları izleriz. İşte Ant Dağları'na gideriz. Güzel böyle kayarsın sen, kayak kayarsın. Ben orada yanından kızakla geçerim. Sana el sallarım falan filan. Ama böyle flört mülört deyip de gözünü seveyim. Şurada bizi bunlara maskara etme ya.
Ah! Yeter! Dır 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 makineli tüfek gibi ya. Benimle evlenir misin? Üç kelime yan yana getirip bana bir evlenme teklif edemedin. Konu flörtten kaçmak olunca böyle destanlar yazıyorsun.
Esin, kültür ve uygarlık coğrafyadan bağımsız düşünülemez. Gözünü seveyim. Yani şurada gördüğün... Ha buyur. Şu şekil göstereyim. Mahallede Flört Başkadır adlı postmodern çok güzel bir çalışma. Ha.
Tamam Şevkat, bildiğim şeyleri bana anlatma. Ben sana kısa ve öz çok açık söyledim. Ya flört ya da hiç. Ama sen flörte yaklaşacağına hiçe koşuyorsun.
Çok, çok ayıp yapıyorsun Şevkat, bizi bahane etme ya.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz burada ya? Siz ne yapıyorsunuz oğlum burada?
Kötü bir niyetimiz yok Şevkat.
Çekirdek yiyoruz.
Ne yapıyoruz ya?
Oğlum bir teker teker konuşun lan. Bir tane sözcü seçin, o konuşsun.
Bu.
Tamam, beni muhatap alabilirsin Şevkat.
He. Tamam kardeş, siz gidebilirsiniz. Siz de alın abisi. Tamam gidin abi. Yürü abi. Sen misin lan sözcü?
Benim Şevkat. Yeni yumurtalar gelmiş.
Buranın hali ne lan? Buranın hali ne oğlum? Al lan o zaman. Dur şuraya çakal. Hep tek çekirdek kabuğu yapmışsın ortalığı ya. Kusura bakma. Tamam bak. İkimiz biz beraber baş başa bir şeyler yapalım. Mesela sinemaya gidelim, tiyatroya gidelim, opera, baleye gidelim, mangala gidelim mesela. Ama ya bunları tadında yapalım yani çok abartmadan.
Ne abartması? Ben abartıyor muyum şimdi? Ya çok şey mi istiyorum ben?
Yok, yok. Ya ben hani önlem olarak şey yapıyorum önceden yani bir hani farz-ı misal yani.
Asıl sen abartıyorsun. Ya flört dediğin şey birbirini seven iki insanın böyle birbirine kur yapması, böyle küçük romantik anlar yaşaması. Ya düşünsene ne kadar güzel olur. Günaydın.
Günaydın Esin. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum Şevkat.
Çok özledim seni aşkım.
Ya ben de seni çok özledim sevgilim.
İyi, öyle bir sesini duyayım diye aramıştım. Hadi görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Hadi kapat.
Olmaz. Sen kapat.
Aa olmaz. Lütfen sen kapat.
Ya olmaz, kapatamam ben sevgilim. Sen kapat.
Ya kırma beni. Bak çok basit. Parmağınla ekrana dokunacaksın. Hadi kapat.
Hayır, o parmağımı kırarım daha iyi. Sen kapat.
Kızım bak gideceğim en sonunda balyozlu o baz istasyonu paramparça edeceğim. Toptan kapanacak ha. Kapat.
Aman iyi be. Bir kere de tatlı bitir şu konuşmayı.
İyi tamam uzatma hadi. Allah Allah.
Öküz!
Esin, bak gel biz direktman evlenelim ya. Ya bu flört olayının sonu nikah masasında değil de bence karakolda biter gibi görünüyor ya.
Ya neden bu kadar direniyorsun anlamıyorum. Sen flörtten ne anlıyorsun? Biz başka şeyler mi konuşuyoruz?
İşte flört, yani işte yumurtlama döneminden önceki işte kuluçka evresi gibi bir şey ya.
E yuh, oha! Ya biz tavukla horoz muyuz Şevkat? İnsanız. Flört böyle birbirini seven iki insanın evlilikten önce birbirini tanıma sürecidir. Hatta biz seninle flört etmeye başladık bile. Sen her konuda kendi istediğin olsun istiyorsun. Yani biz seninle emanet olarak tamamız. Ama ben seni daha evlenecek kadar iyi tanımıyorum.
Allah Allah arkadaş ne tanımakmış bu. Ay ya ben yıllardır bu mahallenin çocuğuyum. Çık istediğine sor yani Şevkat nasıl bir adam. Hatta git babana sor en önce yani o söylesin sana.
Evet ya, babama sorayım. Hatta babamı buraya çağıralım, soralım. Flört nedir, neden yapılmalıdır, ha? İster misin?
Yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.